3 Aralık'tan herkese selamlar. 6 maçım var. 3'ü bu videoda, 3 tane de YouTube katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Onun haricinde WhatsApp grubuna gelip bizle canlı denemeler yapmak istiyorsanız yine video açıklamasındaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Bülten biraz kısıtlı. Bayern Münih Bayer Leverkusen maçı benim birinci maçım. Normalde ben böyle maçları almayı sevmiyorum. Yani güçlü denk takımlar olduğu zaman bazen maçları kilitliyorlar. Hafta sonu bu düşünceyle Liverpool City maçından kaçtım. Liverpool City'ye herkes üst ve KG verdi ama 2-0 bitti. Zor bir maç oldu. Yani bugün Bayern Münih Bayer Leverkusen maçı 1-0 2-0 gibi bir skorla biterse herkes muhtemelen yine yanılır. Ben burada KG var aldım. Bu iki takımı konuşmaya gerek yok. Bülten de kısıtlı olduğu için ben karşılıklı gol vara yöneldim. İkinci maçım Exeter Wycombe maçı. Bunları zaten yorumlara yazıyorum. Deplasman takımı 8 maçtır İçeride dışarıda kazanıyor. İnanılmaz bir formu var. 14 maçtır yenilmiyorlar. 12'sini yenmişler. Son 5 maçın sadece birinde gol yemişler. Normalde hele ki alt liglerde ben taraf falan asla girmem ama bu adamların böyle bir performans göstermesi, yani bu maçı es geçemedim. Exeter Wycombe maçına deplasman takımı kazanır, maç sonu 2 diyorum. Üçüncü maçım Leicester City West Ham maçı. Ev sahibi Leicester ligde 13 maçın 12'sinde gol attı. Bu sebepten dolayı zaten ev sahibi gol bulmakta zorlanmıyor. Gol bulur diye düşünüyorum. West Ham biraz daha dengesiz bir takım. Hafta sonunda Arsenal'le enteresan bir maç oynadılar 5-2 biten. Burada hani West Ham biraz şüphe uyandırıyor ama bence West Ham da burada bir gol atar diyorum. Leicester City West Ham maçında da karşılıklı gol var diyorum. Özetle 3 tane maçım var. Bayern Münih Bayer Leverkusen maçı karşılıklı gol var. Exeter Wycombe maçı deplasman kazanır, maç sonu 2. Leicester City West Ham maçına da karşılıklı gol var diyorum. 3 maçta katıl özelde var. Dediğim gibi onu da görmek istiyorsanız video açıklamasındaki linkten kanala katılabilirsiniz. WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız da yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Denemeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.